Eller keser.
Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Gülmeyin amına koyayım, dur bekle. Gülersin, dur. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Geçirmediyseniz de güzel bir gece geçirteceğiz. Yayınımızın ilk 20 dakikası <laughs> durağan geçer. Ondan sonra coşarız. Hepiniz hoş geldiniz. Alkol içenler bir bire basabilir mi lütfen? Kendimi gördüm, benim bile gülesim geldi. Bu ne amına koyayım ya. Harbi tombul çocuk olmuşum ben ya.
Vaktim geçer demedim
Dikişi mi içiyor lan?
Harami olmuş gözlerin.
Yok, ben hiç yakıştıramadım ama bu sabah uyandığımda sakallarım vardı. Aynaya bir baktım. Terörist gibi gördüm kendimi. Bayağı uzamıştı. Hani ucundan ucundan kırpayım dedim. Sonuç bu. <laughs> Hiç hoş değil. Neyse, içenlerle kaldıralım kadehimizi. Sonunda bardağıma da kavuştum. Sağlığımıza ve mutlu olmaya. Bekleyemedim berberi ya. Çok kaşındırdı falan. Bıyık da çok böyle tüpçü kasap gibi falan oldum. Hoşuma gitmedi. Tam orta yaşlı enişte. Bıyık hiç gitmiyor. Ve kilo versem belki de bu yanaklarla o bıyık Süper Mario gibi oluyor insan amına koyayım.
Ey ala gözlü dilber dilber, vaktim geçer demedim mi mi?
Boş ver, uzar. Bir haftaya, bir değil de 2 haftaya eski haline gelirdi. 2 hafta sonra zaten askere gideceğim amına koyayım. Şimdiden alıştırayım kendimi.
Ala gözlü dilber dilber, vaktim geçer demedim mi mi?
Özlemişim evimi, şu koltuğu.
Harami.